Sevgili sekizinci sınıf öğrencilerimiz, hani anne babanıza sizden bir şey yapmanızı istediklerinde ben artık büyüdüm, küçük değilim dersiniz ya hep. İşte tam da şimdi bize büyüdüğünüzü göstermek için bir fırsat var elinizde. Hafta sonu L G S'ye gireceksiniz. Biz sizin için her türlü tedbiri aldık. Sınıflarınız dezenfekte edildi. Maskeleriniz, el dezenfektanlarınız okullara ulaştırıldı. Sosyal mesafenizi koruyabileceğiniz yeterli alanlar oluşturuldu. Sizden isteğimiz bu kurallara ve görevli öğretmenlerinizin yönlendirmelerine eksiksiz uymanız. Bu en başta sizin, tüm ülkemizin sağlığı için çok önemli. Ben bunu yapabileceğinize inanıyorum. Haydi sınavdan önce sağlık tedbirlerini bir kez daha inceleyin. Şimdiden başarılar diliyorum. Unutmayın, sınav sonucu ne olursa olsun bizim için çok değerlisiniz.